Selamünaleyküm değerli Müslümanlar. Malum ülkemizde büyük bir felaket yaşadık. Öncelikle memleketimizin, ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun. Bu durumda millet olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da gayret edip buradaki kardeşlerimize daha çok yardımlara ulaştırmak için bir çaba sarf edeceğiz. Biz de İlyader olarak Samandıra Merkez kursumuzda, derneğimizde bir çalışma yaptık. Zaten bir iki gün öncesine kadar Maraş'taydık. Oranın durumunu gördük. Orada bazı gözlemler yaptık ve orada bazı eksiklikleri gördük. Onları da ikinci seferde yapıp götürmek için bu çalışmaya başladık. Ortalama beş yüz koli. Şu anda kolilerin içerisinde bebek numaralarından tutun bütün bezleri koyduk. İçerisine süt, bebek maması, ıslak mendili, kadınların özel malzemeleri, çocuklar için çoraptı, tırnak makasına kadar ve Allah razı olsun hazırlıyoruz. Bu akşam nasip olursa yola çıkacağız. Allah yardım edenlerden razı olsun. Rabbim inşallah bir daha bu acıları yaşatmasın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.